Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nebulus oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Futbol modunda oynayacağız arkadaşlar. Seviyem 45. Görebiliyorsunuzdur. Hemen şuradan büyüyelim. O yiyemez onu. Şuradan. Şu an bayağı büyüdük. Daha ilk girişte. Yiyemem. Evet. Şuradan Galatasaray'ı yiyelim. Top alalım. Bana sıçrayabilir. Aa, şöyle bölünelim. Çünkü başka türlü yem olacağız. Arkadaşlar gelin sizi birlikte oynayalım. Şu an birleştim ha. Büyüyeceğim. Aa arkadaşlar bu hata hayatta düşmeyin işte. Aha. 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 Tamam, orada alabilirdim de alamadım. Bilmiyorum. Hata ettim. Arkadaşlar vloglar gelecek. Arkadaşlar gelin sizle birlikte oynayalım. Yine arkadaşımla oynamıyorum. Sözüm var, oynayacağım arkadaşlar. Altta gördüğünüz gibi kırmızı bir tane vardı, evet. Şu an görebiliyorsunuzdur belki. Ama o da beni yiyecek gibi. Ama ben yedirmeme izin vermem kardeş. Ah. Yedirdiler. Video geldi az önce arkadaşlar. O yüzden video durdurdum. Şuradan. Ya bu beni yakalayacak ya, Allah aşkınıza ya. Gidin. Arkadaşlar videoda coşacağız artık. Yani eskiden kötü oynuyorduk. Çünkü videoda bayağı stres yapıyorum, artık yapmıyorum. Ver bana, ver bana space. At. Amına koyayım. Amına koyayım. Babanın amına koyayım. Amcık putperest. Ne alım be ya. Yarrak beyinli. Siktim yavşağı. Durun. Herkes bana saldırıyor.
Değil mi yavşak? Yarabbim amına koydum be ya. Yarrak beyinli. Tutmayayım seni. Bağcılara gel. Bağcılar ne lan? Ben <laughs> başka yerde oturuyorum. Ben Bursa'da oturuyorum. Ver bana. Space arkadaşlar birazcık büyüsem. Heh, tamam. Tamam. Yeşiller. Aa, hadi hadi hadi. At at at. At bana, at bana, at bana. Şöyle içine girelim. O aslında dur bir dakika çıkayım ben. Şuna space atayım. Şöyle küçüleceğiz kadar. Hadi. Ver bana azıcık ya. Dur şunu yedikten sonra veririz. Yok ki burada. Of, keşke orada patlatabilseydim. Yani çok sinirim bozuldu şu an. Gaza geldim. Arkadaşlar videonun sonuna gelmeye başladım yavaş yavaş. Biliyorum çok hızlı kapatıyoruz. Arkadaşlar neden artık okullar başladığı için zaman bulamıyoruz. Şu an kapatma dilimlerden birisi o. Şu an beni yemeye çalışacak bu. 6 dakika kalacağız size. Şu an o adam beni yemez. Yani birleşik kalacağız. Ama şimdi ben onu yiyeceğim. Çık. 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 Ya! Ne oldu? Siktim ya aşağı. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha siktir, ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Siktir. Yok artık. Büyütün beni. Ye onu takım arkadaşım. Tamam. Emirhan. Ver bana topu. Emirhan. Emirhan. Verme lan. Emirhan kardeşim. Kardeşim. Calimero canım.
Ver bana azıcık kardeşim. Aç. Yami. Babanla bir emcik. Verin bana buraya. Verin oradan bana bir narkoz. Tamam az. Narkoz verin bana. Ver bana oradan bir Türk malı. Tamam o bende. O adam bende. O adam bende. Ben yedim. Ben yedim onu. O yemiş. Hacker demek. Ya adına sokayım ya. Ya hakikaten adına sokayım ya. Hadi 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 arkadaşlar, bunu yedikten sonra videoyu bitirelim. Hadi. Hadi birleş hadi. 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 Hadi Raki. Çok saçma şeyler yaptım arkadaşlar. Biliyorum, bunu bilerek yaptım. Şaka aslında, bir stres yaptım. Hala stresimde. Şu anda hacker'cı bayağı coşmuş görünüyor. Hadi ya beni. Hadi. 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 Bok yersin beni. Hadi. Hadi. Yedi beni. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar çok iyi zaman geçirdik. Biliyorum. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Anıl Çınar kanalından görüşürüz. Yani iyi günler arkadaşlar. Öbürkü videolara abone olmayı, bu videoyu izlemeyi, abone olmayı, bir de like atmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi günler.